Ölmek mi istiyorsun lan Allah'ın lalesi?
Bir Allah'ın lalesi vardı. Biraz yaşadı, sonra gitti.
Ali! Aç gözlerini Ali!
Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde tempo bir an bile düşmüyor. Aksiyon, gerilim ve duygusallığın zirveye çıktığı bölümde izleyiciyi soluksuz bir hikaye bekliyor. Rıza Baba hastanede yaşam mücadelesi verirken ekip, Ali'nin başını daha büyük belaya sokmaması için onu bulmaya çalışıyor. Ali ise Cevher'i durdurmakta kararlı. Ancak Cevher, Ali'yi nasıl dizginleyeceğini çok iyi biliyor ve ekibinde peşinde olacağını tahmin ederek yine sinsi bir plan kuruyor. Pınar cephesinde karmaşık duygular ön planda. Babasının iyileşmesini beklerken Ali'yi düşünmekten kendini alamıyor. Mesut ise yaşananlar yüzünden kendini suçlamaya devam ediyor, Hüsnü bu zor süreçte onu yalnız bırakmıyor. Finalde Cevher'in patlattığı bomba kimi hedef alıyor? Diziye Ali mi yoksa Selin mi veda edecek? Tüm cevaplar yeni bölümde. Keyifli seyirler.